Arkadaşlar bu hastamıza kepçe kulak ameliyatı yapıyoruz. Fotoğrafını da görüyorsanız eğer, bakın arkadan görüntüsünde ciddi bir açıklığı var. Ama hastamız tek kulağını istiyor. İki kulağını istemiyor. Verin şimdi kişi arkadaşlar. Şu anda tek kulağını yapacak şekilde işlemimizi yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi kepçe kulak ameliyatı her şeyden önce yaş grubu olarak altı yaşından yedi yaşından itibaren yapılabilir. Çünkü kulak gelişimini altı yedi yaş civarında yüzde doksan doksan beş tamamlamış oluyor. O yüzden hastalarımız okul öncesi dönemde başvurabilirler. Böylelikle çocuklarının psikolojisini en az sıkıntıyla kurtarabilecekleri bir işlem aslında. Tabii genellikle ikisini yaparız. Zaten her zaman ikisini yaparız da bu hastamız aslında iki kulağında da var bence ama o tek tarafını istedi. Yani diğer tarafını istemedi ısrarla. Biz de tabii hastamızı kırmadık bu anlamda. Tek kulak kepçesini şimdi yaptığımız işlemle düzeltiyoruz. Bant kullanmasında fayda var. Bir hafta kadar gece gündüz, bir haftada sadece geceleri kullanması yeterli olur. Hastanede kalmasına gerek yok. Hastamız aynı gün taburcu olabilir. Böyle bir ameliyat için hastanın kalması gerçekten gerekmiyor. Zor bir ameliyat, ağrılı bir işlem değil. Bu hususta da hastalarımız rahat olabilirler. Özellikle bu tip ameliyatlarda hastalar hep şunu soruyor: tekrarlar mı, nükseder mi diye. Şimdi eğer düzgün bir işlem yapıldıysa arkadaşlar tekrarlamaz. Tekrarlaması için de bir sebep yok zaten. Tabii işin düzgün yapılması burada çok mühim. Arkadaşlar kepçe kulak ameliyatımızı bakın bitiriyoruz. Ve kulağın arkasında olduğu için görünen bir iz de söz konusu değil. Ve hastamız hemen bugün taburcu da olabilir. Herhangi bir sakıncası da yok. Kulağına küçük bir bandaj yapacağız, o kadar. Ve gördüğünüz gibi hastamızın önden görüntüsünü de görebilirsiniz. Oldukça kepçe. Hastamız tek bir kulağını istedi. Sağ kulağım olsa yeterdi. Aslında ikisinde de var bence ama ısrarla istemiyor. Son derece başarılı bir uygulama oldu. Yaklaşık olarak yarım saat sürdü arkadaşlar, farkındaysanız. İki kulağı yapsaydık da toplam süremiz bir saati geçmezdi. Lokal anestezi altında yapılabilirdi ama hastamız, bakın orada saatte görebilirsiniz. Hastamız uyumak istedi özellikle. Biz de o yüzden uyuttuk. Normalde lokal anestezi altında rahatlıkla son derece güvenli bir şekilde gerçekleştirilebilir. Tabii çocuklarda lokal anestezi yapmıyoruz. Onu da peşinden söylemiş olayım. Ama erişkin hastada ya da ne bileyim on altı on yedi yaşındaki bir kişide bile bunu lokal yapabilirsiniz.
Ağırlı bir işlem değil çünkü. Şöyle kepçe kulak için aslında ideal yaş, yani bu ameliyat olmak için ideal yaş altı yedi yaş arkadaşlar. Çünkü kulak gelişimini yüzde doksan oranında altı yedi yaşında tamamlar. Daha sonraki büyümesi çok fazla zaten onu etkilemeyecektir. Bu işlemde zaten ben kıkırdak kesmiyorum. Yani kıkırdağa hiçbir şekilde zarar vermiyorum. Bunu özellikle belirteyim. Hastanın kıkırdak dokusunda çeşitli kesiler yaparak kulaktan kıkırdak çıkararak falan yaptığım bir işlem değil. Hani minimal invaziv dediğimiz dokuya hiç zarar vermeden yapılan bir uygulama. Bu nedenle de son derece güvenli, rahatlıkla yaptırabileceğiniz, hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir işlem. Ve son dikişimi de koydum. Keselim. Bırakın. Bırakın şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hastamızın kulağı hiç görünen bir iz yok. En ufak bir deformite söz konusu değil. İşlem öncesi görmüşsünüzdür kulaktaki şeyi, problemi. Bunun için karşıdan bakmam gerekiyor. Nasıl olduğunu anlamak için aslında. Ve şimdi karşıdan da bakıyorum. Evet, karşıdan bakıldığında da son derece güzel. Diğer kulağıyla eşit. Bakın diğer kulağı arkadaşlar birazcık hastamızın o da kepçe olduğu için çok aşırı bir düzeltme yapamazdık. Çünkü bunu daha da geri alsam bu sefer yapışık olur ki hasta bunu istemiyor zaten. O yüzden ki kulağının eşit olması ve şu anda neredeyse yüzde doksan doksan beş oranında eşit bir kulak formuna geldi.